Herkese merhaba dostlar. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Bugün sizlerle Call of Duty Mobile oynayacak. Arkadaşlar PUBG Mobile dedim. PUBG Mobile yaklaşık 1-1,5 saattir oynuyorum. Her modu denedim. Savaşı denedim. Eğlenceyi denedim. Eğlence, Battle Royale, Arena, her şeyi denedim. Çok pis kastı. Yani benim burada yapacağım bir şey yok dedim size de. Yani kasa kasa nereye kadar, yani nereye gideceksiniz, piksel piksel dedim. Biz de dedik ki madem şunun sesini yükselteyim hemen sizlere. Dedim yani kasa kasa nereye kadar yani birader. Bak hala kasıyor. 50 abi. 150 mermi nasıl harcanır? Oha. Alamadınız mı? Ben hemen biz niye pushlamıyoruz değil mi? O zaman biz de pushlayalım.
Enemy in sight.
Enemy in sight. O ne demek lan? Aa 7. Orada bir beğenicikleri hissettim de o yüzden öldüm çünkü gaza gelemedim. Dedim bir beğeni yağmuru hemen şuraya şöyle şöyle bir koşu yoluna atalım dedik. Sanırım başarılı oldu. Allah. Lan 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 lan. Sonunda öldük ya. Abi bu nedir ya? Abi seste de zaten sıkıntı var. Telefondan dolayı galiba diye. Aha.
Al işte. PUBG'de ha arkadaşlar de PUBG'de tepe bug'ı diye bir şey varmış. AVM aldım abi. Allah. Aha son vuruş biz mi yaptık? <laughs> Tahminlerinizi alın. Kaç kişi öldürdüm acaba? 15 kişi almış mıyım lan? Ya abi son vuruşu ben yaptım. Evet dostlar, şöyle oldu. PUBG'de oynuyorum. Tamam mı? Normal maç oynuyorum. Battle Royale oynuyorum. Kasıyor ama ne kasıyor? Ne kasıyor? İnanılmaz derecede kasıyor. Ya diyorum Allah Allah. Adamı gördüm, sıkıyorum. Bir baktım gitmiyor. Adamın kafasını alıyorum diyor. Şansa valla bak nasıl biliyor musun? Elim biraz hafif kınlık kınlık kadar kınlık kadar yukarı kaydı. Ay, bir de ateş tuşuna bastım. Pat! AVM ile aldım. Onu basacaktım. Onda da kill sayımız azdı. Dedim 9 kill ile kim ne yapsın dedim. Adam affedersin de siktiri çeker dedim bana. Evet arkadaşlar, öldürme sayımız Diyarbakır. Diyarbakır benim memleketim. 21. Arkadaşlar böyle tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Bugün sabah paylaşamadım çünkü telefon gene sıkıntı çıkardı. O yüzden özrümü kabul edin. Yani akşam zaten standart olarak video atacağım. Şu an gene bir PUBG Mobile, bu video attıktan sonra gene bir PUBG Mobile gireceğim. PUBG Mobile'de bakalım giri nasıl falan bakacağız. Olmazsa arkadaşlar ben size bir sonraki videoda o zaman belki gene belirtirim. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hadi bye. Görüşürüz.